Şu anlık 3 tane yetiyor aslında.
Hadi bak.
Aynen bir. Şu anlık 3 tane.
Hadi beyler seri.
Şimdi E sisti, Q sersemletme, C'de çekme, tamam.
Jet neredesin?
Böyle buralara sis yapın.
İleriyi tarıyorum.
Gözden görüş kapanıyor.
Görüldüler.
Onları çekiyorum.
B'de düşman görüldü.
Onu çektim, alırsınız.
Kaçtı.
Dolduruyorum.
Nasıl onu çekmeden kaçabilir mi?
O E'sini kullandı ya.
Vay yapacak. He, 5 attı.
Biri gitti.
Ama çok kısa süreli be bununkiler.
Dolduruyorum. Rengarenk. Hat-trick.
Can versene.
Senin için. Dolduruyorum.
Beyler bir ace salsanıza bakalım.
Nasıl vereceğim?
Spike yerinde.
Dolduruyorum.
Yok salmam ki.
Bir düşman kaldı.
Salın salın salın.
Heaven'e bakıyor be.
Göster. Oğlum saklanma ya ama.
Base'inde mi?
Bak.
Hadi bacağına bir tane sıktım. 57 göğüs yemiş la, bacak da değil. Hadi abi, abi, ha kafa attı yani.
Hepiniz gelin.
<laughs> Son kurşunla.
Bütün dünya gelsin.
Bir mermi kalmıştı.
<clears throat>
Süpersin Reis. Bomba gibisin be.
Güzel.
O zengin. İki sen basıydık ha. Şimdi bak. Adamlar buraya pusabilir. Buraya bir çekme. Bir sersem. Buraya bir smoke'e gider. Abu uzağa da bir smoke.
Adam
Sonuncuyu nereye attım?
keyfiye bak.
Onu da şöyle attım.
Görüş sağlıyorum.
<laughs> Adama bak diye hile açık kalmış. <laughs> Usta burada şey var. Tuzak vardı ama geçtim ben.
Çektim hepsini.
Spike yerinde. Yük kalmadı.
Adam içeri girmiş abi.
Bomba dostum yolda.
Oğlum nasıl bir sıktı bu sizin yanınızdayken?
Dolduruyorum.
Bilmiyorum ki. Dur benim telefonum çalıyor.
Yukarı gelmiş.
Yusuf gel oyna hele.
Heaven.
Selamünaleyküm. Oğlum bu ne?
Aleykümselam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal lan Yusuf. Yanıya geldi adam, sen görmüşsen. Adam ne arkayda lan?
Aldım ama birini.
Yani.
Bir de şey Sage'e fazla vurmuşum.
Ne?
Ne Sage'e sıktı da Reyna hiç sıkmadı. Reyna arkaya geldi görmedi bile.
Reyna hayalet oldu. Direkt hayalet oldu.
Arkaya geldi hayaletle. Öküz o öldürdü seni büyük ihtimal.
Başın öne eğilmesin.
Uy.
Biz Valorant'ız.
Tamam.
Biz savaşçıyız.
Değil mi? <laughs>
Yok la, hayalet sola gitmişti ya. Bilmiyorum, neyse her neyse.
Yo yo arkaya geldi.
Abi Sage'le o yan yanaydı, aynı böyle sıktım, o hayalet olup sola gitti.
Neyse. Yok yok. He işte tam arkaya geldi öyle işte. Adam sola gitmedi ha.
He.
O mavi paravanın yanına geldi.
Sen niye böyle hasta olmuşsun?
Rüzgarın yönü değişecek.
Tevme peşe yap. İyi bitti.
Ah, bu ne ya, Raze'i seçmiş, bu ne ya?
İleriyi tarıyorum.
Lan lan lan.
Hadi oradakini alırsınız, ben çektim size.
Ne çekti bu ne?
Gelmedi mi? Gene mi gelmedi? Oğlum bunlar niye gelmiş?
Bir şey çekmedi ki.
O zaman bir adım öne atacağım.
O ultim basmış o ne?
Dolduruyorum. Çanta yolda. Çanta yolda.
Yusuf Usta o uçuyor ha Reis kardeş.
Abi burada tuzak var, tuzak var.
Spike'ı yerleştir.
Orada.
Şurada tuzak var. Sova orada tuzak. Oğlum.
Buraya bak. A'da düşman görüldü.
Tam sol izle abi çıkınca.
Aynen.
Sizi bekliyor adam. Suyu alacağım ben.
Sova kimdir?
Bilmiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi böyle bir şey olamaz ya.
Lan! Değil mi? De çık ölür.
Üste üste dur. Dur dur. Dur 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 şu.
Allah ya kurban.
Ya seni ya.
Hiç deme ya, çocuk alırdı bunda.
Yürü git lan.
Aman diyeyim, yavaşlatma alanlarına yakalanmayın.
Helal olsun, 3 kill almış.
Ben bir şey almayacağım. No, çok para gidiyor bu pici okul picilere. 200 kayma nedir?
Hadi beyler, seri B'ye giriyoruz.
Hadi.
At hele o sisleri. Sage sen de duvarla kapatırsın.
O zaman bok vardı. Omen'ımızı alaydık dehşet üf.
Görüş sağlıyorum.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kapanıyor.
Dolduruyorum.
Oğlum bu nasıl oktusu var?
Görüş kısıtlanıyor. Cetin bariyer kuruldu.
Oy, bombayla düştü.
Ay Heaven'da herhalde seni bombayı.
Oy lan, 117. Phantom olsa ölürdü. Niye silah alsan?
İyileştiriyorum. Bakın şimdi.
Çocuk silahsız mı kalsın?
He.
Abi kafa iki tane yedi, hadi öl artık.
Dolduruyorum.
Usta Sage Spectre ile o kadar uzağa bakamazsın ki.
İki kafa bir göğüs yedi anca. Solunuzda zaten ikisi de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam adam.
Bir düşman kaldı.
Helal lan, yalan attın sonuçta.
Bizim Sage koşuyordu da ölmedi adam.
At çöpe ona.
Sova, yolumuzu aydınlat.
O iyi bir vandal bir de.
Rapçi pantolonu geri zekalı.
Ben ne yapayım? HP kullanmaydı da.
Kim atmış makineye? Çöpe dedim size.
Gene aynı yerlere atılamazsa.
Hadi midden giriyoruz o zaman. Hadi siz midden gidin, ben buradan da oyalayayım onları hadi.
Sage'in duvarlar düşüyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Üçü senle kaldı ağzıydı. <laughs> Ne
Dolduruyorum.
Öde onların
güzel.
Bomba dostum yolda.
salaklığı.
Sova harikasın Sova. O oklar var ya.
Uy, yalan attım. İki kişi almışım lan. Biri robotla düşmüş.
Duvar kuruldu.
Heaven'da bir kişi.
Koru beni Sage.
Haydi dalak 3 kişi go.
Gelin biz kurduk.
Oğlum dalak dedim arkada kaldınız ya. Heaven'da. Jet git sana bakmıyor işte. He ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ses vermesen bakmazdı.
Bir düşman kaldı.
Abi o da Heaven'da.
Gelsin, ultim var. Ya ama ay.
Düz baktı la adam. Af yok ha.
Vallahi ben ultiyi açacaktım. Bir an dedim alırım ya.
Peki.
Ne dersin bro? Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Bir Phantom alak ne alak Spectre alacak mecbur.
Var mı bana alan?
Ben Şerif'le gireceğim. Beyler A mı yapsak? A'ya dön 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 dön.
Ay. Dur o zaman ben de fake atım size. Bir tane şuraya atayım.
Zafer vakti geldi.
Bir tane de Heaven'a atım.
Bomba dostum yolda.
Görüş sağlıyor.
Av başladı.
Usta tarete kırsanıza, benim elimde silah mermim az.
Temiz.
Helal lan, direkt adamı alıyorsun.
Abi galiba doğru böldüm bu sefer.
Of be.
Helal abiye.
Sage helal sana.
Senin için.
Abi gelin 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 köşelerden gelin ben içeride.
Çekilin yolumdan. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ya gelin dedim ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Üçü de gitmiş Heaven'a almak ya. Oğlum niye bunlar seni takip ediyor?
Spike A'da düştü.
Usta hiçbir fikrim yok desem.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Al.
Biz içeri gidiyoruz adamlar seni arkayda.
Hacılar <laughs> beni değil adamı takip edecektiniz.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Sayda gel.
Gözden
Bünyamin çok güzel çekti öne.
Ama alamadık. Kaçtı ama.
Dolduruyorum. Drone gönderiliyor.
Bekle bunu drone'u gitsin hele.
Gelin. Gitmeyin drone'la. Kur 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 kur. Spike kimde?
Sonra da.
Hadi vakit kaybediyoruz hadi.
Fazla düşman.
La de git ha git.
Geliyor.
Sage benim dibime mi pusuyorsun? Ben miyim duvara mı?
Söndü.
Beni adam duvar olarak kullandı ya.
Kaçış yok.
Neyse. Tek de kullanacağı belliydi.
Can var mı can?
Bir düşman kaldı.
Zaten geçti.
Yalan yedi.
İyi.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Mikrofonu olan konuşsun ya agalar.
İyi param var be.
Ayıp la bunlara, hiçbiri konuşmuyor.
Dolduruyorum.
Hiç deme ya.
Dolduruyorum.
Aynı yere bir daha atsam mı?
Can yoksa şöyle yapsana.
Atam.
Bak ben anlayayım orada. Şöyle bir şeyler yap, tamam.
Dikkat.
Kanka benim ses geliyor mu?
Geliyor senin sesin.
Geliyor.
Onları çekiyorum.
Görüş sağlıyorum.
Görüş
Yine yalan yedi ya.
<laughs> Hey çektim yine.
<laughs> Kardo can lazım.
Dolduruyorum.
Can lazım Sage. Sage.
Sage. Sage.
Lan dostum can lazım can.
Siyah saçlı, siyah saçlı kız.
Dolduruyorum.
Tamam.
Dolduruyorum.
Ya bak ya.
Beyler arkaya dikkat.
Görüş kısıtlanıyor.
Görüş kapanıyor.
İsminle hitap edeyim. Anax'le can lazım bro.
E yapınca oluyor kanka.
Lan yarabbim ya. Usta ben biraz korkak oynayacağım, canım yok.
Oyna.
Bir düşman kaldı.
Burada son adamda.
Emin misin? O zaman ses yakın. Tamam sende o adam çıktı giye.
Garajdan geliyor galiba.
Ya vicdansız.
Lan bıçakla alacaktı. <laughs>
Benim ölmemi bekledi bıçakla.
Ulan öldüremedim ki zaten. Bir tane yedi ama ölmedi.
Ah, yazık oldu.
İmansız sen ya. Boşu boşuna vandalım gitti ha. Param gidecek.
Benimki de boşa gitti ya. Dedim bıçaklar ama olmadı.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir.
Piç son dakika döndü.
Unutma.
Ay.
Hadi gidelim.
İkimizi de bok yoluna öldürdüm.
<laughs> İşte ben ya.
Dolduruyorum.
Ben sıkamadım, sen de hiç sıkmadı da.
Yo, ben bıçakla girdim.
İşte hiç sıkmadı ya. Ben hedef alamıyorum, sen sıkmışsın. Aynı yere atın mı? Eşek gene gelir mi?
İleri.
Gelir mi gelir. Ben de bir bombayı attım.
Bırak direkt çek ha, direkt çeksin.
Şurası.
Öyle yapayım zaten Yusuf Usta.
Bak gene geldi.
Biraz bekleyeyim.
Salak, yemin ediyorum salak.
Görüş kısıtlanıyor.
Öldü.
Güm.
İleriyi tarıyorum.
Öldü.
Dolduruyorum.
Rengarenk.
Bir de burayı tersemedim.
Geberdi.
Helal lan sana.
Onları çekiyorum.
Bomba kimde çabuk. Oğlum sen çok kral gibi taktik oldu ha.
Vallahi bende değil.
Raze'le Astra güzel şey yapıyor.
Spike yerinde.
<laughs> Vallahi hoş. İki tane zenci işte abi, ne bekliyse.
İşte sen çok güzel çeksen kaçan bir bombadan pat düşüyor hemen.
Bir de eşek hep öyle abi. 3 kere öldü öyle gene yapıyor.
Helal. Arkadan geldi. Kapıdan, soldan.
Dolduruyorum.
Abi oradaki kimse Heaven'daki canı çok pis gitti.
Senin için.
Usta bir ace alsanız mı? Ben bir kişi daha alırsam koşacağım.
Bekliyor.
Bir düşman kaldı.
Hoş büyük.
Bugün
Belki
<laughs>
parça tesirliyim.
böyle vurmuş ama hemen gelsin bakın.
İkinci bela.
Bombaları yiyince kaçışacaklar.
Patlamayacak da.
Oğlum çok bağırma.
JT
Kayıta alacağız
Hepsini tek tek
vurmuş ama.
bunları.
avlarız.
Adam işte.
Jacob Frank'ın ne la? Demir.
Ay. Yine çekim hele bakın ne olacak.
Usta gene çek hemen.
Dur bir çek.
Görüş sağlıyorum.
Onları çekiyorum. Gözler uzak, gözler uzak.
Bence bu sefer eşek değil abi, gelmedi.
Sersemletiyorum.
Bomba dostum yolda.
Ya şerefsiz üstüme şey attı ya.
Şok oku.
Girin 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 girin.
Dolduruyorum.
Duvar kuruldu.
İyi çektim o Heaven'ı da size.
B'de düşman görüldü.
Görevin daha bitmedi. Ne kaçırdım?
Kardo koruyun beni.
Spike'ı yerleştir.
87 Reyna. Ama can çekti büyük ihtimal.
Spike B'de düştü. Bir
Helal. Can
Spike bende.
düşman kaldı.
çekmemiş hiç.
Spike yerinde.
Görüş sağlıyorum.
Tamam aldıyız.
Helal.
Seni bombayı üstüne oturmak bir şok.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Öyle bir tane
Gel gel Jet. B'ye giriyoruz zaten. Ayı zorlama. Usta sen gene o aynı şeyi yap.
Öyle yapayım da adam akıllandı lo.
Zannetmiyorum.
Eşek. Ben
Çok öne attı la sen.
Dolduruyorum.
Onu geri çekebilirsen mi?
Yok da ben hep oraya atıyorum zaten. Eşek orada öyle öyle.
İçine atıyor diyor oğlum dur.
Burası.
Ama dur gerçek.
Yo yo buraya atıyordum.
Wow.
Görüş kısıtlı. Görüş.
Bak gene geldi.
He he.
Eşek.
La X A C
Çekiyor, çekiyor.
Eşek birader.
yerine X'e bas. C yerine X'e bastım yanlışlıkla anasını satayım.
Sağda var. Dikkat.
Dolduruyorum.
İleriyi tarıyorum.
Dolduruyorum.
Başka?
Ya hadi be.
Oo.
Spike bende.
Spike B'de düştü.
De hele.
Onları çekiyorum.
Kaçış yok.
Bu da kelek çıktı.
Oy. <laughs> Bizden aldı.
Çekilin yolumdan.
Şey bak. Hı.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Geleceksin mi? Ama nerede adam?
Sage Spike kur.
Benim şeylerim de bitti. Killjoy büyük ihtimal gene buradan gelir de X'i kullansam mı?
Usta. İkisi.
Zaten. La
Lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
la garajdan geldi.
Oğlum Sage çok acemi. Solda solda.
Geliyor. Kaçın bence.
Solun.
Solda.
Solun. Solun. Sol.
Kardo sol sol.
Sol. Sol.
Ha.
Right. Sol.
Ulti var, ulti girsin.
Göster, saniye bitti saniye.
Lan kaçsana.
Silahın gidecek. Light. Helal lan. Yavrum benim be.
Kardo sen yeni misin?
Bıçak. Oğlum gene gel. Bu nasıl ölmedi?
Adam da şak geçiyor bunun oğlum. What the
<laughs> Ne oğlum ya?
Bu yarının son turu.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok.
KJ satıyor mu?
Satıymış maçı la.
Hemen report.
Ama çok sattığı belli ya.
<laughs> Ya bu
Usta dumani at hadi hadi saniye bitti neredesin?
Hızlı ol.
Yetişmedi.
La la ben yazıya daldım abi, pardon. Dur hemen buralara attım.
İleriyi tarıyorum.
Onları atlatıyorum.
Tamam şimdi ben smoke yerlere attım.
Spike düştü.
Yalan yedi.
Ben çok yanlış bir yere attım.
Spike düştü.
Gerçi bu yalan sayılmaz ya.
Oo arka geldi, arka geldi.
Bomba dostum yolda.
Etkisiz.
Yazıya daldım. <clears throat>
Kur Spike'ı. Seç kur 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 durma.
Arka bende beyler, arkaya bakıyorum.
Okey. Abi tam ultili kala.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ama gitti.
Reyna yine öldü ya. Oğlum çok güzel ölüler ya. Hiç haberim bile olmuyor bazen.
Çanta yolda.
Saydi çağı arkayda arkayda ipin yanında. İp yanı Yakup ha.
B'de düşman var.
Killjoy ip yanındaydı.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Patrick.
Diğerini de bilmeyen tamam aldı diğerini.
Çanta yolda.
Helal size.
Taraf değiştiriliyor.
Ben bu oyun kill rekoru kırarım ama öyle.
Herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Hep değilsen ondan sonra dönüyorsan.
Bekle şimdi izle bana. <laughs>
Lütfen aynı tarafa gidelim. Gel gel A'ya gel.
Tamamdır geleyim.
A gelirseler direkt ben bomba bomba her şeyi yapak.
Aynen mantıklı.
Dur ben buralara şeylerimi atım. Bir tane şuraya, bir tane şuraya.
Oo mükemmel yere attı.
Bir tane de
Hemen çek ha.
saçma bir yere attım. Öyle edeceğim. Neyse bunu sonra kullanırım. C ile Q'yu aynı anda basacağım. Hangisine gelirseler abi.
Hadi bakalım.
Birine çek birine lal et.
Nasıl etti Yusuf Usta? <laughs> Lanet gibi bir şey.
Avcum nasıl kaşınıyor?
Ama inşallah A gelirler abi.
Onları patlıyor.
İnşallah.
Yaptım. Yok.
A yok.
B var beyler.
Şansımız yok. Tamam.
Geliyoruz aga. Girmişler lan.
Spike yerleştirildi.
Çok göstermeyin.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Nerede?
Nerede lan?
Çözüyorum ben.
Çöz çöz.
Çözüyorum ben. Hadi. Sage gitme Sage.
Killjoy satan adam lan.
He, o da var.
Ama öldü lan. <laughs>
Arkadan geldi. Ha.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Ne? Gel B'ye.
Zaferi alıp eve dönelim.
Ha, hadi be deneyek.
Ama adamlar A'ya gelir bu sefer.
Bilmiyorum ki.
Jet sen B'ye mi gitsin?
Deneyek mi abi?
Gel gel sen B'ye gel. A'ya gel yani.
Geldim. Hadi bir daha deneyek. <coughs> Tam noktasına atıyorum.
Erken yaptım biraz geç.
Hadi bakalım. Kanki. Tutarsa Reyna Astra işbirliği diye YouTube'a atarım.
Hadi bakalım.
Onları patlatıyorum.
Ama yok.
Hadi be gene bela ya. Mid'de de varlar.
Belki midde.
Koş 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 koş. Hepsi bitti vallahi var ya. Buradan bir alırsam var ya.
Rami girmiş daha ne ara?
Ben arkadan döneceğim, beni mid'de bekliyorlar abi.
Bomba dostum yolda. Yes be!
Helal. Oğlum bir silah alsana yerden. Belki canım.
Aldım.
Girdiler B içine.
Usta arkadan da geldi bir.
Spike yerleştirildi.
Tamam.
Gireyim yavaştan sağa bakacağım.
Gir.
Boş.
Arkada.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Aynen.
Hadi be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nerede?
Helal. Gördüm ama sıkmadım la ben de başta.
Ay.
<laughs> Adama baktım.
<coughs> Sova kafa karıştırdılar.
Helal.
Seninki de aynı. O kurşuna 13 tane kalmış ha.
Ezelim şu malları.
A gelirler mi?
Bilmiyorum abi. <laughs> Şansımız ne bileyim.
Hadi yürü deniyor.
<coughs> Hadi.
Bu sırada gelmezlerse be. Adamlar o kadar ki eşek sürekli aynı şeyi yapıyor çünkü.
Olabilir.
Geç şuraya, kalk havaya.
De X.
Tutarsa Reis Astra Birliği. Hadi.
<laughs> Bir yapamadık ki. Ay. Ama bence adamlar bunu görüp kaçıyor abi.
Sizinleyim. Birlikte güçlüyüz.
O da var olabilir.
Onları patlıyor.
Geldiler ama.
Geldi geldi. Ama jetti ya.
Bomba dostum yolda.
Ben jet bende. Biri düştü.
Oo gitti bir tane gitti.
İki gitti.
Yo. Abi jet olmasa kaçamıyordu da.
Üç gitti.
Bir düşman kaldı.
Dört gitti.
Patrick!
14'ünü ara aldı yanlışlıkla.
Spike A'da düştü.
Şu an aldım. Sal sal sal.
Be, sal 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 sal
Alma.
Gel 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 gel.
sal sal.
Tamam gel bezde.
Spike A'da görüldü.
<laughs> Ya oğlum ya.
Üçüncü bela geliyor. Geldi.
Bela.
<laughs>
Bekle diyeceğim.
Hepiniz gelin. Bütün dünya gelsin.
Dolduruyorum.
Oğlum ya süper ya.
İyiydi ama.
Diyorum ama takım olarak
<laughs>
<laughs> Çok güzel
takılsak daha iyi.
Jet 10 numaraydı abi.
girmedik mi ama?
Şimdi çanta yolda.
Jet de kaçmayaydı.
<laughs>
10 da almıştı.
Çanta yolda.
Ay. Abi B'yi niye bırak?
Jet'i de aldım zaten. O köşeye hemen kaçtı fark ettim onu ben.
Yo yo jet kaçmasa o normal bombayla ölülerdi piçler.
Aynen.
Direkt mi E attı.
O <laughs> Oğlum çok güzel sıkışlar ya.
Hadi bir daha. <laughs> Ama B çok boş kaldı. B gitti gibi.
Onlar patlıyor.
Geldiler yine buradalar.
Hadi ölsünler. Abi çok uzağa atmış be. Bir adım uzakta.
Usta Odinler var.
Bekle.
Ah! Eğlenmeye hazır mıyız?
Bekle gene C ile Q gelip. Çektim.
Dolduruyorum.
Kaçtı.
Dolduruyorum.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Ay be.
Bekleyin göstermeyin.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum. Ay. İyi ki ölmedim ya.
Bir de 10 saniye var abi. Hemen çekebiliriz gene. Dur bir daha fulleyeyim onlar.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Ay.
Belli bir düzen oluştu mu?
Denerler mi ki ay?
Gelirler mi?
Ama ben misiniz? Dur yazak belki söylerler.
Bir bela daha atmayalım mı?
B diye adam. Ama bence biraz abi.
Ben de öyle düşündüm. He lan tamam.
Hemen CQ yapayım.
Onlar sersemletiyorum.
Yaptım.
Oy.
Yok abi middeler.
Usta adamlar doğru söylemiş.
Bizimki de Odin almış.
Alsınlar zaten kazanamazlar ki.
Heaven'a gittiler. Çok hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha, Heaven'da pusmuş yavşaklar.
Mıhladı.
Abi nerede bileyim sen? Adı. Nerede la? Size göstereceğim de. Abi aynı içi mi oluyor? Yo bu aynı içi bak. Abi da pusmuş yavşaklar.
Ama biri Spike'ı kuruyor aga.
Spike yerleştirildi.
Geldiler işte.
Alır mıyım lan beyler?
Mecbur gidecekse.
Alırsın alırsın kanka.
Heaven bakıp git bence. Oğlum nerede bunun? Götlekler size Odin'le çok pis darbe yapacaklar. <laughs> Şimdi öyle. Bak bak ikisi birden.
Lan oğlum aynı anda çıktılar <laughs> ama ya. Tamam lan A gelin.
Çekin abi Odinleri.
A gelin.
Yüzüme bak ve yanında olduğumu unutma.
Çal.
Ha gelin bir kişi hayatta kalmaz az nedir?
Beyler gel gel gel. Bıçakları alın. A gelsinler bıçak bıçak oynayalım. Salarlarsa da yalan söylerlerse de siktir edin.
Oğlum ne bıçaklı o?
Gel gel gel. Sage sen de gel bıçak.
Dur bari silahımızı satak mı? Neyse paramız var.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Haydi herkes bıçakla girsin. Silah almayın ama agalar.
Adam silah sesi geliyor oğlum. Adı
Agalar. Adamlar mı sıkıyor ne yapıyor?
Odin'e başladı. Adamlar sıktı. Buzumuzu da kırdılar.
Siktir et lan biz almayalım. Siktir edin. Sat, silahla sıkarlarsa da onların adamlığı.
Oğlum öyle yok öyle manyak mısın?
Bak Sage. Aptal Sage.
Oğlum silahla bekliyorlar alın. Silahla bekliyorlar alın silah.
Valla. Valla
Spike
He he.
acı ben bıçakla gireceğim.
yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Bunları çekiyorum.
Neye bastım hiç bilmiyorum ama. Abi bizim adamı da kör etmiş ya. Hadi ya kayda. <laughs> İyi yakaladı.
Ben bıçakla dedim mi bıçakla gireceğim kardeşim. De söz sen ettin.
Dolduruyorum.
Hadi be 3 kill de alırsam bir 40 kill'e tamamlayayım.
Son sayı.
İşte kader anına geldik.
Olur lan. Adam ben teke tek düelloya çağırıyor.
<laughs> Oğlum.
Beyler ayı salsanıza bana. Sova, Sage. B'ye gider misiniz?
O Sage'e bak hele yukarı sürüyor.
Gerçi tamam Sova gitme. Sage gitmiyor ki.
Savaş!
Uy 37.
Kaçış yok.
Bak geri zekalı.
Al öldü mü?
Adam bizim eşek bıçakla öldü.
Bomba dostum yolda.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Çaktım. Yük kalmadı. Hop ben kalktım.
39 kilde kaldım.
Savunucular kazandı.
İşte böyle. Helal olsun size be.
Ana hani.